Tekno Safari'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şapşahane oyuncu ekipmanlarıyla karşınızdayım. Bugün sizlere Logitech G Pro serisinden bahsedeceğim. Logitech G Pro serisinde yanımızda bir adet çok güzel bir klavye, çok güzel bir kulaklık ve çok güzel bir mouse var. Çok güzel dedim, biraz övdüm ürünleri çünkü ben bu ürünleri neredeyse dört haftadır deniyorum. Çok memnun kaldım. O yüzden bu ürünlere böyle hitap ediyorum. Ve direkt aralarında en sevdiğim ürün olan mouse'la başlıyorum. Mouse'u gerçekten çok sevdim çünkü kablosuz bir mouse. Logitech G Pro Wireless. Bu arada şunu da söyleyeyim, bu ekipmanların hepsi gamer ekipmanları. Oyun için özel olarak üretilmiş ekipmanlar. Oyuncularla birlikte üretilmiş ekipmanlar. E-spor takımlarının amblemleri var. Burada tanıdık isimler, tanıdık simgeler görüyorum ben. Yakından takip ettiğim Astralis, G iki ve Natus Vincere'in logoları var. Geçen Blast Premier turnuvası vardı. Birkaç gün önce hatta final maçı oynandı. Orada mesela Astralis takımındaki bütün oyuncular bu ürünlerden kullanıyorlardı. Yani ben farelerini, klavyelerini görmedim ama kulaklarında G Pro X kulaklıklar vardı. Düşünün yani şu anda dünyanın en iyi oyuncuları bu ürünlerden kullanıyorlar. Ve ben de size bu ürünlerden biraz bahsedeceğim. G Pro Wireless kablosuz mouse'la başlıyorum direkt. Kutuyu açtığınızda böyle bir mouse görüyorsunuz. Ve kutunun içerisinden neler çıkıyor onlara da bu videoda hemen size anlatayım. Bir tane böyle kablomuz çıkıyor. Bu kablonun bir ucu tip A, yani U S B girişi. Birisi de micro U S B girişi, eski Android cihazlarda olan girişlerden. Sevdiğim detaylardan bir tanesi bu girişin yanına böyle küçük çatallar koymuşlar. Bunlar da tabii ki bu kabloyu farenize taktığınız zaman böyle kablo aşağı sarkar, yukarı sarkar falan bir böyle gerginlik olur ve zamanla bozulmaya başlar. Onu engellemek için böyle bir şey yapmışlar. O da çok hoşuma gitti. Kutunun içerisinden de bir adet şöyle aparatlar çıkıyor. Bir tane şöyle bir aparat çıkıyor. Bir ucu U S B girişi tip A. Bir ucu da deminki gibi micro U S B girişi. U S B dongle'ınızı buna takarak uzatabiliyorsunuz. Bu kabloyu mesela ucuna takıyorsunuz. Buraya da U S B dongle'ınızı taktıktan sonra mesela ne işe yarıyor? Masaüstü bilgisayarınızda kasanın arkasına takmak istiyorsunuz. İşte eğilmeler, tak çıkar falan uğraşmak istemiyorsanız bu kabloyu takıyorsunuz. Kablonun ucuna bunu takıyorsunuz. Daha ortada bir yerde U S B dongle'ı kontrol edebiliyorsunuz. U S B dongle'ı kutunun içerisinden çıkıyor. Bir adet de farenin altına buraya bir hazne yapmışlar. Mıknatıslı, bayağı güçlü mıknatısı olan bir hazne. Biraz zor çıkıyor. U S B dongle'ınızı da buraya takabiliyorsunuz. Gittiğiniz yerlerde işte yanınızda götürürken Buraya saklayabiliyorsunuz. U S B dongle'ı olmadan Bluetooth aracılığıyla bağlayabilir miyim diye düşünüyorsanız maalesef ki bağlayamıyorsunuz. Sadece U S B dongle'la bağlayabiliyorsunuz. Ve fark ettiniz mi bilmiyorum. Bu mouse simetrik bir mouse. Yani bu mouse'u şöyle dikey olarak tam ortadan ikiye keserseniz sağa ve sola eşit. Hem sağ elini kullananlar hem de sol elini kullananlar için ortaklaşa üretilmiş bir ürün. Sağ elimle kullanıyorum bu şekilde. Ve şu tarafta baş parmağınıza denk gelen kısımda kısa yol tuşları var. Bunları da istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz Logitech G Hub programı üzerinden. Mesela solaksınız, bu mouse'u böyle kullanacaksınız. İşte buradaki fonksiyon tuşları size ya-, ters kalıyor. Bunu da çok rahat bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Onu da düşünmüşler. Burada mıknatıslı bir sistem var. Bu tuşları direkt buradan rahat bir şekilde çıkarıp takabiliyorsunuz. Burada da boş bir haznesi var şu anda kapalı gözüken. İşte buradaki şeyleri çıkarıyorsunuz. Buradan da işte bahsedeceğim son şey, kutunun içerisinden dört tane de böyle aparat koymuşlar. Tuşları koymuşlar. Öyle söyleyebilirim daha doğrusu. Buradan da işte solaksanız buradaki tuşları buraya takıyorsunuz. Bunların hepsi mıknatıslı. Ne kadar şarjı gidiyor diyecek olursanız elli saat şarjı gidiyor full haldeyken. Yani bu da ne kadar gidiyor demek? Bana yaklaşık bir hafta gidiyor çok rahat bir şekilde. Alt tarafında bir açma kapatma işlevini gören bir tuş var. Bir adet de D P I seçeneğini değiştirebileceğiniz bir tuş var. Bu açma kapatma tuşu sayesinde ben mesela akşamları yatarken fareyi kapatıyorum. İşte ertesi gün işten geldikten sonra akşam yedi sekiz gibi hani bilgisayarımı açarsam o şekilde çalıştırıp kullanıyorum. Bu şekilde bana bir hafta çok rahat bir şekilde yetiyor fare. Ki zaten kendisi de mesela uyku moduna girebiliyor. Kullanmadığınızda mesela film izlerken kendini otomatikman kapatıyor. Hareket ettirdiğiniz zaman zaten bilgisayarın alt kısmında bir bildiri çıkıyor. İşte Logitech G Pro Wireless mouse'unuz işte bin altı yüz D P I ayarlandı gibi mouse'un çalıştığını belirten bir bildiri çıkıyor. Logitech G Hub programı üzerinden mouse'un üzerindeki aydınlatmayı da değiştirebiliyorsunuz. Burada bir G işareti var, ışıklı. Buradan istediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz. Diğer ekipmanlarla senkron bir şekilde de ayarlayabiliyorsunuz. Hepsi aynı renkte yanıyor. Burada da dört tane ışık var. Burada da mouse'un ne kadar şarjı kaldığını görebiliyorsunuz. Boyut açısından da oldukça bence iyi bir boyutu var. Küçük bir mouse değil. Benim boyum bir seksen beş. Ellerim de öyle küçük bir el değil. Ama benim elime cuk diye oturuyor ve çok rahat hissettiren bir mouse. Çok hafif. En sevdiğim özelliği oydu. seksen gram ağırlığı var ve bir milimetre kalınlığa sahip bir dış kabuğu var. Dediğim gibi bu ürünlerin hepsi profesyonel e-sporcularla birlikte üretilmiş şeyler. Yani e-sporcuların derdi neyse adamlar onu ortadan kaldırmış. Mesela kablo. Kablo ile uğraşmak istemiyoruz. Yok etmişler. İşte ağır bir mouse istemiyoruz. Eğimi daha rahat kontrol edebilmek için hafif bir mouse üretmişler. İşte çok küçük mouse oluyor. Elinde kayboluyor. Ona göre bir boyut tasarlamışlar.
Gayet sevdiğim bir ürün oldu. Hem sağ el hem sol ele uygun olması da benim çok hoşuma gitti. Logitech G Hub programı üzerinden de zaten bütün bu ürünleri kontrol edebiliyorsunuz. Detaylı bir şekilde D P I de ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz seçeneğe göre ve bunları atayabiliyorsunuz. Mesela masa üstündeyken ben iki bin D P I'de kullanmak istiyorum ama işte oyuna girdiğim zaman Counter Strike'da mesela bin beş yüz D P I kullanmak istiyorum gibi atamalar yapabiliyorsunuz. Her oyununuza göre D P I seçeneğini değiştirebiliyorsunuz. Alt tab yaptığınızda mesela masa üstüne döndüğünüzde fare bunu otomatikman zaten düşürüyor, arttırıyor. Hani onu ayarlıyor ve mouse'u burada sonlandıralım. Anlatacaklarımız şimdilik bu kadar bunun hakkında. Kulaklığımıza geçelim. Logitech G Pro X. Bu kulaklığa gerçekten bayıldım. Dünya çapındaki e-spor liglerinin ve pro oyuncuların tercihi. Kutuyu açtığınızda Logitech G Pro X kulaklığı aldığınızda gayet zengin bir kutu içeriği var. Ben direkt onu söyleyebilirim sizlere. Logitech G Pro X aldığınızda şöyle bir manzarayla karşılaşacaksınız. Burada kulaklığımızı görüyorsunuz. İki adet yedek pedimiz var. Kulaklık pedi. Şu anda üzerinde deri pedler var. Bunlar da kumaş olan pedler. Yedek olarak istediğiniz gibi değiştirip takıp çıkarabiliyorsunuz. Bir adet şöyle bir çantamız çıkıyor. Gayet kaliteli. Üzerinde Logitech logosu olan siyah. Kulaklığı bu kutuda taşımak istemiyorsunuz mesela gittiğiniz yerlere. Bu çantaya koyabiliyorsunuz. Şöyle kablolarımız çıkıyor. Sırayla size tanıtacağım şimdi bu kabloları. Şu görmüş olduğunuz kablo ses kartımız. Tip A giriş yani U S B girişi var. Burada da bir tane üç buçuk milimetrelik jack girişi var. Bu kablo aracılığıyla da kullanabiliyorsunuz bilgisayarınızda bu kulaklığı. Şöyle bir kablosu da çıkıyor içerisinden. Kulaklığın kablosunu buna bağlayarak da takabiliyorsunuz bilgisayarınıza veyahut buna bağlayarak da takabiliyorsunuz. Ne fark var peki bununla bunu takmak arasında diye soracak olursanız, bunu taktığınızda kulaklığın yedi nokta bir sanal surround ses sistemine erişim sağlayabiliyorsunuz ve Dolby Digital Surround ses sistemini sağlayabiliyorsunuz. Bunları taktığınızda ise bunlardan faydalanamıyorsunuz. Sadece kulaktan ses çıkıyor, öyle düşünebilirsiniz. O yüzden bilgisayarınızda kullanırken, oyun oynarken mutlaka bununla bağlamanız gerekiyor. Hemen bundan bahsetmişken kulaklığın kablosunu da göstereyim. Şöyle bir kablosu var bu kulaklığın. Gayet uzun. Bu ucunu kulaklığa takıyorsunuz. Zaten şuradaki mavi küçük stickerlarla size gösterilmiş. Bir ucunu da geliyorsunuz bu ses kartına takıyorsunuz. Bunu da bilgisayarınıza takıyorsunuz. Bu şekilde bağlamanızı tavsiye ederim. Ve burada da bir adet mikrofon girişi var. Mikrofon girişinde zaten ucundaki jack şöyle köşeli yapılmış. Hani siz yuvaları fark edebilin, ayırabilin diye. Mikrofonunu çok sevdim. Mesela kulaklığı taktığınızda, bunu taktığınızda mikrofon mesela nerede bırakırsanız orada kalıyor. Onu sevdim. Hareket edebilen bir mikrofon tabii ki de. Kulaklığın dış yapısı gayet sağlam. Fiyatını oldukça hak eden bir ürün. Fiyat demişken canları sıkmaya başlayayım ben.
Bu kulaklığın fiyatı şu anda bin beş yüz lira civarında. Fareyi anlattık. Farenin de şu anda bin iki yüz lira civarında olduğunu söyleyebilirim. Kulaklığın şu kısımları alüminyum ve burada da çelik paneller var. Gayet şık, sade bir tasarımı var. Başka hiçbir ayrıntı yok. Üzerinde hiçbir tuş yok. Sadece bir mikrofon girişi ve kulaklık girişi var. Kablonun üzerinde sizin ses açıp kısmanızı sağlayan bir buton bulunuyor. Ve mute tuşu da burada. Mikrofonunuzu buradaki tuş aracılığıyla açıp kapatabiliyorsunuz. Oldukça premium bir his veriyor. Yani bunu taktığınız zaman çok sağlam bir şey, böyle kaliteli bir şey taktığınızı hissediyorsunuz. Kulaklıkta aktif gürültü engelleme özelliği yok. Sadece pasif gürültü engelleme özelliği var. Ama onun da gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca kulaklıkta Blue Choice seçeneği de var. Yani mikrofonunuzun sesini daha temiz hale getirebilen bir özellik. Ve şunu fark ettim. Logitech G Hub programına girdiğinizde bu kulaklıkların ayarlamasını yaparken yan ses diye bir özellik var. Bu özellik de mikrofondaki sesi kulağınıza veriyor. Yani konuşurken kendi sesinizi duyuyorsunuz o sesi açtığınızda. Bu da tabii ki ne işe yarıyor? Sizin sesinizin karşı tarafa nasıl gittiğini duyabiliyorsunuz. Bu da gayet iyi bir özellik olmuş. Ama bu sesi ben mesela oyun içerisinde aktif edemedim. Ve mesela biraz önce göstermiştim kutunun yanındaki o e-spor takımlarının logolarını. O e-spor oyuncularının da program içerisinde kendi ayarları var. Mesela şu anda Team Vitality takımında oynayan Fransız Shox isimli bir oyuncunun kendi ayarları var. Mesela bir e-sporcunun ayarlarıyla oynuyorsunuz. Hep merak edilir. İşte e-sporcular nasıl ayarlarda oyun oynuyorlar? İşte konfigleri neler? Nasıl bir hassasiyette oynuyor? Ya da kulaklığı ne? Kulaklığının özellikleri ne? Gibi şeyler. O açıdan da bence güzel bir özellik olmuş. Tabii ki siz bu ayarları kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Equalizer seçeneğinden bir dünya ayar yapabiliyorsunuz üzerine. yedi nokta bir sanal surround'ı kapatıp açabiliyorsunuz. İşte Blue Voice seçeneği var mikrofon için. Onu aktif hale getirebiliyorsunuz. İsterseniz kapatabiliyorsunuz. Tabii ki bu özellikleri tekrar hatırlatayım. Dediğim gibi bu, bu ses kartını kullanarak yapabiliyorsunuz. Ve son olarak da kutunun içerisinden bir tane de böyle kulaklığı telefonunuza bağlamanızı sağlayan bir kablo çıkıyor. Bu kablo üzerinden de işte şarkıları, müzikleri durdurup başlatabileceğiniz bir tuş bulunan bir buton bölmesi var. Bu kablo aracılığıyla da kulaklığı telefonunuza bağlayabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şu anda Logitech G Pro X kulaklığının mikrofon testini gerçekleştiriyoruz. Sadece mikrofondan sesin nasıl duyulduğunu siz de duyun diye böyle bir şey yaptık. Ses testi bu kadardı.
Evet, geldik şu an Logitech G Pro serimizde elimizde bulunan son ürünümüze, Logitech G Pro klavyemiz. Mekanik klavyemiz, R G B aydınlatmalı mekanik klavyemiz.
En sevdiğim ürünlerden birisi de bu. Kutuyu açtığınızda direkt şöyle bir klavyemiz çıkıyor. Kutunun içerisinden şöyle kullanma kılavuzları ve Logitech stickerları çıkıyor. Bunlar bütün kutulardan çıkıyor bu arada, onu da söyleyeyim. Şöyle Logitech stickerları falan var. Bir tane böyle tuş sökmenizi sağlayan bir aparat çıkıyor. Bununla da böyle tuşları sökebiliyorsunuz. Hazır sökmüşken Blue Switch arkadaşlar. bir M S tepki süresi var klavyemizin. Gayet hızlı. Dikkatinizi çekmiştir. Sağ tarafında numerik tuşları göremiyorsunuz. Çünkü yok. Numerik tuşlar yok. İngilizce bir Q klavye ama onun dışında oyunlarda çok rahat bir şekilde kullanabildiğim, rahat kullanmayı geçtim, çok kullanırken zevk aldığım bir klavye. Şöyle mikrofonuma geliyorsa hemen size Blue Switch'in sesini de göstereyim. Klavye de oldukça sade. Üzerinde fazla herhangi bir tuşa yer verilmemiş. İşte bazı klavyelerde mesela scroll tuşlar oluyor. İşte ses açıp kapanmanızı sağlayan. Bu klavyede öyle tuşlar yok. Normal tuş diziliminin haricinde sadece iki tuş var. Bir tanesi R G B aydınlatmayı açıp kapatmanızı sağlayan tuş. En üst sağda görüyorsunuz. Onun yanında da bir oyun modunu aktif hale getiren bir tuş görüyorsunuz. Bu oyun modu tuşu ne işe yarıyor? Oyun moduna bastığınızda mesela oyunlarda şu alt tuşları, Windows tuşları falan var ya, yanlışlıkla bastığınızda sizi masa üstüne atan. O tuşları pasif hale getiriyor. Altında iki tane şöyle sizin yüksekliğinizi arttırmanızı sağlayan çıkıntıları var. Bunlarla da bileğinize göre nasıl rahat ediyorsunuz bunu ayarlayabiliyorsunuz. Kutu içerisinden de son olarak böyle bir kablomuz çıkıyor. Bu ürünler arasında sadece mouse kablosuz olarak çalışıyor. Onu hatırlatayım. Diğer kulaklığımız ve klavyemiz kablolu çalışıyor. Aynı bu da mouse'daki gibi içerisinden çıkan kablo bir ucu tip A, bir ucu da micro U S B. Ve bunun da kenarlarına böyle iki tane kulakçık böyle çatal yapılmış. Sizin buraya taktığınızda kablonun aşağı yukarı böyle sağa sola sarkmaması için. Bu gayet hoşuma giden bir detay oldu. Ve aynı tip girişte olmaları da size ekstra şu güzelliği var. Ee, mesela ben faremi şarja takacağım zaman gece yatarken kapatıyorum bilgisayarımı. İşte şu klavyenin kablosunu çıkarıyorum, fareye takıyorum. Zaten kasanın şalteri kapalı olmadığı için bilgisayarı kapatsanız da şarj ediyor. O şekilde mesela sabahta kalkıyorum, bunu çıkarıp tekrar klavyeye takıyorum. Yani mouse'un kablosunu hiç kullanmıyorum bile diyebilirim. Zaten U S B dongle'ın daha böyle elinizin altında bir yerde olmasını istiyorsanız o kabloyu kullanırsınız. Onun haricinde sizin de çok kullanacağınızı düşünmüyorum.
Bu açıdan da gayet güzel olmuş. Klavyemiz R G B aydınlatmalı bir klavye söylemiştim. Tabii ki her klavyede olan işte sabit, dalgalanma, açılma gibi efektler var. Mesela masa üstünüzde böyle yarısı kırmızı, yarısı beyaz bir fotoğraf var diyelim. Klavyede aynı şekilde yarısı kırmızı, yarısı beyaz bir şekilde yanmaya başlıyor. Siz oyuna girdiğinizde mesela masaüstü değiştiği için, ekrandaki renkler değiştiği için klavyenin de renkleri değişiyor. Bu şekilde bir modu var. Onun haricinde çaldığınız müziğe göre senkron bir şekilde hareket eden bir equalizer efekti uygulayan bir modu var. İşte müzik çalıyorsunuz, buradaki ışıklar böyle müziğin ritmine göre artıp azalıyor falan. O çok hoşuma gitti. Yıldız efekti var. İşte mesela gece gökyüzüne baktığınızda nasıldır? İşte siyahın üzerinde beyaz beyaz yıldızları görürsünüz. Klavyede mesela tuşların bazıları böyle yanıp sönüyor. O çok güzel bir efekt. Bu efektlerin renklerini, şekillerini, hızlarını, her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz ya isminizin, soy isminizin baş harflerini bile yazabilirsiniz şu klavyeye. Nokta nokta seçerek. Hepsini Logitech G Hub programı üzerinden ayarlıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Mesela bu üç ürüne de sahip olduğunuzda G Hub programı üzerinden üç ürünü de senkron bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Tuşlara ayrı atamalar yapabiliyorsunuz. Bir sürü şeyler var. O programı mutlaka indirin eğer bu ürünleri satın almayı düşünüyorsanız veya aldıysanız o program üzerinden çok güzel ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Ben videonun burada sonuna gelmek istiyorum. Sorularınız, işte merak ettiğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlarda sorabilirsiniz. Oralara bakıp okuyoruz. Mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyoruz. Kişisel deneyimlerimi orada aktarmaya çalışıyorum. Yaşanan sorunları kendimin nasıl çözdüğümü işte sizlere aktarmaya çalışıyorum. Mutlaka fikirlerinizi bizimle paylaşın. Videoyu beğenin. Kanala da abone olun yani. Çok güzel şeyler görürsünüz, kaçırmazsınız diyelim. Videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.